Merhaba arkadaşlar. Orjinal 2 yıl garantili, tüm fonksiyonlar aktif. Reward ürün detaylarını paylaşıyorum sizlerle. Şöyle gördüğünüz gibi şunu bir kenara koyalım. Şöyle bir tık çekip ters yöne çevirdiğimiz zaman tarih fonksiyonu değişmekte. Diğer tarafa çevirdiğimizde de Wednesday, Tuesday, Friday şeklinde günleri de değişmekte. Şöyle kapatalım. Şöyle çok güzel bir detayı var. Çelik hasır. Kordon çeliktir. Şöyle ince bir mavi detayla süslenmiş. Bu şekilde açılıyor. Çok şık bir model. Şöyle detaylarını paylaşmış olayım sizlerle. 44 biraz az. Şöyle bakalım. Muhtemelen 46 milimetre. Evet. 46 milimetre çapında ürünümüz. Şöyle göstermiş olayım. 46. Şöyle ağırlığına da bakalım. 157 gram. 157.2. Şöyle diğer renklerine de bakalım hemen ürünümüzün. Bir de gümüşe sarıya bakalım. Daha doğrusu gümüşe roz.